Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün size korkunç bir olay anlatacağım. Hemen diyeceklerime geçeyim. Yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ve açıklama butonuna, like butonuna basmayı unutmayın. Ve açıklamalarını sizden beklerim. Bugün gülerek açmıyorum. Hiç gülmeyeceğim çünkü korkunç bir olay anlatacağım. Şimdi bu olay ee, çok şeyden hemen uzatmadan geçelim. Uzatmadan geçelim hemen. Ee, ben dün kuzenlerime gittim. Ve şöyle bir olay yaşadım. Dün kuzenlerime gitmedim hatta. Dün hiç kimseye gitmedim. Size böyle bir şaşırtma olsun diye yaptım bunu. Kuzenlerime gitmedim. Evdeydim. Kuzenlerime başka bir gün gideceğim. Gene o sesler gelirse. Eve geliyorum, tamam mı? Dışarıya çıktım dün. Eve gittim. Eve girdim. Annem annem vardı. Babam yoktu. Kardeşim vardı. Ee, annemlerle beraber dışarıdaydım. Dışarı çıkmıştım annemlerden önce. Dışarı çıkmıştım annemlerden önce. Ondan sonra onlar beni almak için dışarı çıktılar. Biraz onlarla duyduk. Onlar birazcık gezdi. Ondan sonra eve girdik. Eve girdik. Asıl korkunç an böyle ben annemler de duymamış olabilir ama ben evden şu ses, o ses, şu ses, o ses geldi. Bir de şu kitap yapma sesleri var ya, böyle kalem falan böyle böyle olur. Mesela şu kitap sesi ya da başka bir kitap sesi şöyle. Şu sesler çıkar ya. Onun gibi bir şey oldu. Böyle korktum, o olayı size anlatacağım. Anlatmak istedim. Hemen konumuza başlayalım. Bugün o dün o olaydan yatamadım. Gece uyuyamadım. Gece tap, kapılar duvardan sesler geldi. Ve bu olaydan dolayı ben akşam yatamadım. Akşam yatamadığım için çok kötü şeyler oldu. Şu kamerayı şuraya koyayım. Şöyle yere koyayım. Olmuyor. Dur, olmadı. Durun arkadaşlar. Şöyle şey yapayım. Şöyle yapayım. Şimdi bu olay çok korkunç bir olay. Kafamı eğeceğim.
Korkunç bir olay. Ee, bazı yerlerden sesler geliyor. Şu an bile bu ses geliyor bak. Şu ses. Kalemden ben çıkartıyorum şu an. Bu ses geliyordu dün. Ee, ben şimdi ben gözlük takınca şöyle kulağımdan bir sesler geliyor. Çünkü bir şey oluyor. Kulaktan şey oluyor. Birazcık güldüm. Boşver. Ee, bu olaydan dolayı sizden bir e, sizden dolayı korkmuyorum. Siz benim yanımdasınız. Sizden dolayı korkmayacağım. Akşam sizinle beraber bir video çekeceğim ve o anları çekeceğim. Tamam mı? Shorts video, videosu da yapacağım bugün. Bugün o korkunç short videosu yapacağım. Bir ses geldi. Durun bakayım. Yani sesler geliyor. Yani ben anlamadım. Evet, videomuz burada sona ersin. Biliyorsun. Çok kötü şeyler oluyor ya. Bu gece uyuyamadım ben. Babam, babam olsa da uyuyamadım. Bu gece çok korktum. Neyse arkadaşlar, hadi. Videomuzu burada bitiriyorum. Videomuza diyorum. Videomuzu burada bitiriyorum. Burada bitiriyorum. Videomuzu burada bitirelim. Ee, like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Ve neydi? Neydi? Başka bir şey daha vardı. Yorum atmayı unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Yani boş ver ya. Hadi o düşündüğünüz şeyi de yapmayı unutmayın. Bay bay.